Sarı Ali Doğan. O da sarı değil.
Yerim başladı.
Buyurun Ataoğlu sıcak tatlı.
Sen benim sayfamı şunu biliyor musun?
Biliyorum, ben hep takip ediyorum.
Sen ne istiyorsan bak.
Amcam hoş geldiniz, buyurun. Mustafa Yıldırım bu yemeği yazar.
O benim. Sen mi koydun cebine? Hayır.
O ışık çok güzel. Hem küçük hem hafif.
Sen de koydun işte. Benimki nerede?
Evet, buyurun.
Merhaba Sayın Müdürüm. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah.
Ben Deniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Zaten tanıyorsunuz. Karagöz'ümü de tanıyorsunuz. Şimdi Karagöz'ümü de çağırayım. Sizi bir burada eğlendirelim, güldürelim istiyoruz. Karagöz'üm gel.
Acil arasını yanıma gelsin diye. Acil.
Aman Karagöz'üm iki gözüm.
Bay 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 bay.
Yahu ne oldu? Karagöz'üm iyi misin?
Ya Hacı Cavcav hiç iyi değilim Hacı Cavcav.
Neyin var?
Ya ben çok kötüyüm Hacı Cavcav.
Karagöz'üm ne oldu?
Ya ayağa kalkacak takatim yok Hacı Cavcav.
Niye yahu?
Ya sorma başıma neler geldi sorma.
Sorayım mı sormayayım mı?
Ha ben gelmeye çalışıyorum dur.
Gel.
Dur Hacı Cavcav dur. Bay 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 bay. Bay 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 bay. Ya Hacı Cavcav bana neler oldu Hacı Cavcav.
Vay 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 vay.
Karagöz'üm ne oldu?
Ya sorma Hacı Cavcav, sorma, gelemiyorum Hacı Cavcav.
Kaldırayım mı seni?
Yo dur. Dur vay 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 vay. Vay vay vay. Oy anam ölüyor. Ölüyor anam ölüyor. Vay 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 vay.
Karagöz'üm ne oldu?
Ya sorma Hacı Cavcav, sorma.
Gel gel, sen ayağa kaldır.
Gel kaldır beni, bir ayağa kaldır. Kaldır kaldır. Ay Hacı Cavcav vay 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 vay.
Karagöz'üm kilo almışsın, ne oldu sana?
Hiç sorma vay.
Gel şu sandalyeye otur.
Kaldır vay Hacı Cavcav vay, kalkamıyorum. Kalkamıyorum Hacı Cavcav.
Ne oldu Karagöz'üm?
Kalkamıyorum. Hele bir el at da kalkmaya çalış.
Gel gel Karagöz'üm.
Vay vay vay.
Gel şu sandalyeye otur, Allah Allah.
Vay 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 vay.
Ne oldu Karagöz'üm?
Oy ben bir şey yaptım Hacı Cavcav.
Ne yaptın?
Ya hiç sorma Hacı Cavcav, çok kötü bir halt yedim ben.
Ya belliydi bunun başına bir halt açacağı. Ne oldu Karagöz'üm?
Ya ben kötü bir şey yaptım.
Polise gittin mi?
Ya polise niye gideyim?
İfade verdin mi?
Ya ben polise niye fidye veriyorum ya?
Ya fidye değil, ifade ifade.
Ya Hacı Cavcav polislik bir şey yok ya.
Ne oldu?
Ya şimdi iftar vakti ezan okundu. Ayıptır söylemesi, iftarımı açtım ben.
E tamam, onu buradaki herkes yapıyor zaten.
E tamam, ben de öyle yaptım. Oturdum sofranın başına. Yedim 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 yedim.
Yeter yeter. Sonra?
Yedim yedim yedim. Sonra sanki doyar gibi oldum. Kalktım bir çay içtim.
İyi yapmışsın, sindirirsin.
Evet, sonra baktım masa daha orada duruyor. Oturdum bir daha yedim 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 yedim.
Belli oldu. Yeter yeter.
Sonra kalktım, ayıptır söylemesi, bir bardak ayran içtim, daha boş yer kalmış. Oturdum bir daha yedim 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 yedim.
Sonra?
Sonra saat 12 oldu, dedim herhalde bu kadar yemem hayra alametler, düşüp yatayım bari dedim.
İyi yatabildin mi bari?
Yatamıyorum, midem dolu.
Ya yatamaz.
Sağa döndüm olmadı, sola döndüm olmadı. Efendim sonra dedim kuzuları sayayım bari.
Kuzu değil o, koyun.
Ha koyun. Sonra koyunlar çiftten atlamaya başladılar. Birinci koyun çiftten atladı, ikinci koyun çiftten atladı, üçüncü koyun çiftten atladı. Efendim o koyunlar bir süre sonra gözüme kuzu çevirme gibi gözükmeye başladı. Sonra dedim ne yapayım, kalkayım bari bir şeyler yiyeyim dedim, herhalde boşluk var, açlık hissediyorum. Sonra gittim mutfağa, dolabı bir açtım, bir de ne göreyim.
Ne gördün?
Bir şey görmedim, ışığı açmayı unutmuşum Hacı Cavcav.
Sonra?
Efendim ışığı açtım, bir baktım bir tencere dolma.
Yedin mi?
Ben dolmaya bakıyorum, dolma bana bakıyor. Ben dolmaya bakıyorum, dolma bana bakıyor. Sonra o dolmaya da bir daldım. Yedim, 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 yedim.
Allah'ım ya Rabbim, nasıl yedim, nasıl yedim.
Doymadın mı?
Sanki hafiften doyar gibi oldum.
Dünyayı yemiş.
Sonra dedim ki, ya Karagöz dedim, senin bu halin hal değil dedim. Çık dışarıya bir yürü, bir kendine gel.
İyi yapmışsın.
Efendim saat 2 gibi çıktım, dolaşmaya başladım. Yine dolaşıyorum, baktım bizim davul. Ha bir de iş teklifi aldım ha davulcudan.
Ne işi?
Ya bana dedi ki senin karnın davul gibi olmuş dedi, iki tane tokmak al dedi. Gumbara gum gum gumbara gum gum. Başlangıçta bu teklif bana gayet mantıklı gelse de sonra dedim ben bu 20 kilo